Merhabalar, bugünkü aracımız Mercedes S350 W221 kasa. Aracımızın orijinal NTG 3.5 altyapısına özel bir parçayla, Interface adlı parçamızla Apple CarPlay, Android Auto gibi özellikler kazandırdık. Şöyle aracın orijinal ekranına joystick yapısından geri dönüş yapıyorum. Şu anda aracın orijinal ekranı yine joystick yapısından otomatik bağlanıyor ama araç açılıp kapanmadığı için şu anda manuel gerçekleştiriyorum. Aracın orijinal ekranına Apple CarPlay, Android Auto, USB'den video izleme ya da müzik dinleme, torpido içerisine çektiğimiz konnektör üzerinden her iki akıllı telefondan ekran yansıtma gibi özellikleri kazandıran Interface adlı parçamızı entegre etmiş olduk. Sistem nasıl çalışıyor? Apple telefonlarda ve Android telefonlarda bulunan Apple CarPlay kablosuz, Android Auto'da kablosuz. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak bağlı. Apple CarPlay standart arayüzündeyiz. Bu arayüz üzerinden istediklerimizi yapabiliyoruz. Burada önemli konu aracın hem kendi orijinal yapısının kullanılması hem de direksiyon kontrollerinin ve joystick yapısının sorunsuz bir şekilde çalışması. Şu anda ben joystickle sistemi yönetmiş oluyorum. Aramalarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Şöyle Spotify'a gelelim. Bir müzik açalım. Joystickle seçimi yapıyorum. Direksiyondaki ses açmalar, ses kısma, komple ses kısmalar sorunsuz çalışıyor. Joystick paneli şarkı geçişlerini vesaire yapıyor. Şu anda ekranda görebiliyorsunuz. Bunu tamamıyla joystick'ten yönetmiş oluyoruz. Direksiyondaki bas konuş da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Direksiyondaki bas konuşa bastığım zaman Siri otomatik aktif olmuş oluyor. Aracın birazdan video içerisinde de bahsedeceğiz. Aracın şu anda video çekiminden dolayı gösteremiyorum. Buradaki joystick yapısı tamamıyla sistemi kontrol etmiş oluyor. Torpido içerisine çektiğimiz USB konnektörleri üzerinden videolar ya da müzikler de açabiliyoruz. Tekrar etmek gerekirse aracımız Mercedes S350 W221 kasa kodlu araç. Aracın orijinal NTG 3.5 sistemini bozmadan, aracın orijinaline müdahale etmeden sistemin sesi AUX üzerinden çalışan bir yapıda interface'imizi kurmuş olduk. Bu interface aracın donanımında olmayan Apple CarPlay, Android Auto, her iki akıllı telefonun ekran yansıtma, USB'lerden video açma gibi birçok özelliği sorunsuz bir şekilde aracın sistemine kazandırmış olduk. Önemli konu hem aracın orijinal sistemi bozulmuyor, direksiyon kontrolleri çalışıyor, joystick üzerinden de tamamıyla fabrikasyon bir yapı gibi kontrol etmiş oluyoruz.